Gelsin mi?
Gelsin tabii.
İnşallah hatırladığınız bir şeydir.
İnşallah.
Üzerinden zaman geçti çünkü. Dur bakalım. Efendim avro, euro öncesi Yunan para birimi neydi?
Mark değil.
Ko- komşunun ki yok mark.
Olmaz zaten.
I ı. Mark Alman.
Hmm.
Alman markı.
Mm-mm.
Eyvah yapmayın.
Yok bende.
Bir tane alalım mı?
Harf alalım.
Tamam bir tane alalım ama hemen ikinciye tutunmayalım. Ha, D ile başlıyor. Yunan nokta noktası.
Mm-mm.
Hatırlatmıyor mu hiçbir şey?
Hiç duymamış bile olabilirim bunu. Bir tane daha alalım.
İkinciyi de alacak mıyız? Hiç yapmayın ya. Aldık ikinciyi de. Hı? Hiçbir şey mi?
Mm-mm.
Yapmayın ya Seçil Hanım.
Böyle şeyleri de bilirim aslında ama.
Bir durdurup risk alsak mı?
Dra. Hiç bildiğimi düşünmüyorum ama.
Ama o harfi alırsanız zaten kaybedeceksiniz üçüncü harfi alırsanız. Bence durdurup düşünmelisiniz.
Deneyelim şansımızı. Dra, dran, dran, ay, dranaj diyeceğim yok.
Yok yok hayır hayır.
<laughs> Uyduruyorum şu an. Dra,
Öyle bir şey ama. Değil mi?
drahan, drahma, drahma, dra,
Drahan mı yoksa şimdi Yunanca olduğuna göre
dra, dra değil mi? A, A'dayız, doğruyuz. Dra,
Yunanca olduğuna göre mesela hani cacığa bile caciki filan diyorlar.
dra, ah, durun durun.
Hı?
Dra, drani, drani, <laughs>
Drani mi? Bir daha dikkat harf sayısına.
dra, kis, dra, draksi, drakni, drak, drakmi.
Hı hı. Bilen var değil mi efendim? Var. Hı hı.
Hiç duymadım ben bunu.
Drakmi değil yahu. Drakmi değil.
Draksi.
Drahmi.
Drahma demiştim. <laughs>
Drakmi de dediniz.
Tüh. Ya çok yaklaşmışım ama hiç duymamıştım gerçekten bunu.
Vallahi şanssızlık. Evet, yani böyle bir soru olması zaten canımı sıktı.
Bilmiyordum bunu.
Yani ne yaparsak yapalım harf almak durumundaydık bu soruda.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Canım sağ olsun.
Gitti giden.
Bize bir avuntu alkışı daha ne olur. Şuna bir bakın. Yine yabancı kökenli bir kelime. Son altı harfli cevap bu da. Kayak sporundaki bol dönemeçli bir pist yarışı.
Slalom.
Neydi onun ismi?
Slalom.
Slalom onun ismi.
Şu an daha çok üzüleceğim gitgide değil mi? <laughs>
Bilmiyorum vallahi. Bazen öyle şeyler yaratıyor.
Gitgide üzüleceğim, şu an onu hissediyorum.
Bir bakın bakalım. Kolay sorular bunlar çünkü hakikaten. Efendim en uzun dalga boyuna sahip olan renk. Yani bir renk desem, yedi harfli desem ilk söyleyeceğiniz renktir.
Yedi harfli renk.
Yedi harfli renk. İlk ne gelir aklınıza?
Bilmem. Lacivert olmaz oraya. Ee, en uzun dalga boyu ne demek mesela şu an?
Lacivert sekiz harfli. Hani böyle renkler dalga boyuyla. Şimdi onları mı anlatayım süre akarken?
<laughs> Hayır hayır.
İster misiniz onu?
Nasılsa kaybettim değil mi ben?
Bu, bu en uzununa. O yüzden de mesela infrarouge diyorlar.
Bir tanecik harf alabilir miyim?
Infrarouge, rouge, Moulin Rouge.
Kırmızı.
Hı?
Kırmızı.
iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz ama biraz daha hızlı hareket etsek de soruların hepsini mi görsek?
Tamam, göreceğiz soruları, halledeceğim.
Hı?
Nasılsa olan oldu. Tamam.
Peki, gelsin bakalım.
Hallediyorum daha sonra.
Efendim bir biçimden ve durumdan başka bir biçime veya duruma girme, şekil değiştirme.
Hmm.
Bak burada da mesela edebiyattan bahsedelim.
Ben bunu biliyorum.
Gregor Samsa.
Ben bunu biliyorum. Ee, dönüşüm.
Dönüşüm yedi yüz puan.
Teşekkür ederim. <laughs>
Psikoloji ilgilenir misiniz?
Eh, biraz severim.
Hadi gelsin bakalım. Üst benlikte derler, zihnin değer yargılarını içselleştirmiş olan bölümü.
Ee, şey, biliyorum.
Üst benlik.
Biliyorum, biliyorum.
Yani bir benlik var.
Biliyorum. Bir saniye.
Bulursunuz bunu. Bir harf mi aldık?
Biliyorum, biliyorum. Evet, aldık.
Aldık bir harf. Bir benlik var, bir de üst benlik var.
Biliyorum ya. Bir saniye. Şu an tıkandım galiba.
Yani çoğunlukla mesela lerlar ekiyle kullanılır o benlik.
Hmm. Evet. Bildiğim bir tane daha istemiştim aslında ben.
Bundan dolayı. Larımı bıraktım, lerimi bıraktım. Buyurun. Ha?
Sü- Süper Ego.
Süper ego. altı yüz puan değerinde.
Biliyorum da çıkaramadım.